Bu videomuzda sizler için yeni başlayacak dizi olan Bir Gece Masalı dizisinin oyuncularının gerçek sevgililerini araştırdık. İlk olarak başrolü oynayacak Burak Deniz, 33 yaşındadır. Şu sıralar ismi kendisi gibi oyuncu olan Bestemsu Özdemir ile anılmaktadır. İkili beraber görüntü vererek iddiaları da doğrulamış oldular. Burak Deniz'in ismi daha önce ise manken Didem Soydan ile anılıyordu ancak ikili kısa bir zaman önce ayrıldılar. Bestemsu Özdemir yeni sezonda İnci Taneleri dizisinde oynayacak. Kardeşlerim dizisiyle parlayan Su Burcu Yazgı Coşkun 19 yaşındadır. Dizide Canfeza adlı karakteri oynayacaktır. Yazgı Coşkun'un Kardeşlerim dizisi zamanında partneri Onur Seyit Yaran ile sevgili oldukları düşünülüyordu ancak böyle bir şey olmadı. Yazgı'nın hayatında şu an birisinin olmadığı düşünülüyor. Dizide Selim karakterini oynayacak olan Eren Vurdem 35 yaşındadır. Eren Vurdem, Söz, İnadına Aşk dizilerinde oynamıştır. Eren Vurdem'in 2020 yılında evlendiği iddia edilmiştir. Özel hayatını gizli yaşamayı tercih oyuncunun Derya adlı bir sanatçı ile evli olduğu düşünülüyor. Kadının soyadını Vurdem olarak değiştirmesi bu iddiaları ortaya çıkarmıştı. Dizide Kürşat karakterini oynayacak olan Gürkan Uygun 50 yaşındadır. En son Teşkilat dizisinde rol almıştır. Eşi Şebnem Uygun ile 2008 yılında evlenmişlerdir. Çiftin mutlu evlilikleri devam etmektedir. Dizide zengin bir ailenin oğlu olan Kürşat güce ve paraya çok önem vermektedir. Teşkilat, Yürek Çıkmazı gibi dizilerde oynayan Mesut Akusta 60 yaşındadır. Oyuncu, dizide Raşit adlı karakteri oynayacaktır. Oyuncu, Şafak Özbir adlı internet ünlüsüyle 2016 yılında evlenmiştir. Çiftin çocukları da vardır. Şafak Özbir 42 yaşındadır. İnternet üzerinden paylaşımlar yapmaktadır. Ancak çift bu sene boşanma kararı aldılar. Aliye, Poyraz Karayel dizilerinde rol alan Ömer Çölgeçen 48 yaşındadır. Bu dizide Gülizar adlı karakteri oynayacaktır. Oyuncu 2021 yılında Tarkan Güveli ile evlendi. İkili evliliklerini mutlu bir şekilde sürdürmektedirler.
Dizide Mahir'in kuzeni Sıla'yı oynayacak olan Ecem Çalhan 28 yaşındadır. Oyuncu, Kuzey Yıldızı, Tozlu Yaka dizileriyle tanınmaktadır. Ecem Çalhan'ın bilindik bir sevgilisi bulunmamaktadır. Dizide Sıla'nın halası Sevde'yi oynayacak olan İrem Altuğ 43 yaşındadır. Oyuncu, Çukur, Yalı Çapkını dizilerinde de oynamıştır. Oyuncunun bilindik bir sevgilisi yoktur. Dizide Mahir'in annesi Süreyya'yı oynayacak olan Özlem Türkad 53 yaşındadır. 80'ler, Balkan Ninnisi gibi birçok dizide rol almıştır. Oyuncu Ömer Aldemir ile 2015 yılından beri evlidir. Lale Devri, Asmalı Konak gibi birçok dizide yer alan Bal 73 yaşındadır. Yaklaşık 10 yıl önce bir öğretmen olan Işıl adlı biriyle evlenmiştir. Kardeşlerim, Menekşe ile Halil dizilerinde rol alan Yıldız Kültür 79 yaşındadır. Oyuncu, uzun yıllar Profesör Doktor Savaş Kültür ile evliydi ancak 8 yıl önce vefat etti. Aşk Laftan Anlamaz, Küçük Ağa gibi dizilerde oynayan Nazan Diper 59 yaşındadır. Nazan Diper kendi gibi tiyatrocu olan Zafer Diper ile evlidir. Zafer Diper, Arka Sokaklar, Kalp Ağrısı dizilerinde oynamıştır. Kerem Arslanoğlu 34 yaşındadır. Kara Tahta, Son Mektup, Kurşun gibi dizilerde rol almıştır. Bir süre önce kendisi gibi oyuncu olan Hande Doğandemir ile birlikteydi. Çift yaklaşık 2 yıllık beraberlikten sonra 2022 yılında ayrıldılar. Şu an hayatlarında kimse yok. Kalp Atışı, Kış Güneşi gibi dizilerde oynayan Hakan Gerçek 60 yaşındadır. Birçok tiyatro oyununda oynayan Yeliz Gerçek ile evlenmiştir. Ancak ikili boşanma kararları almışlardı. Alev Alev, Kalp Yarası dizilerinde oynamış olan Toprakcan Adıgüzel 32 yaşındadır. Benim Güzel Ailem dizisinde Pirinç ile partner olmuşlardır. Toprakcan Adıgüzel'in bilindik bir sevgilisi yoktur. Dizide Can Feza'nın arkadaşı olarak yer alan Deniz Gürkan İzmir doğumlu olup 25 yaşındadır. Deniz Gürkan, Balkan Ninnisi, Kısmet gibi dizilerde rol almıştır. Ankara Devlet Konservatuvarı'ndan mezun olan Tutku Karadayı ilk dizisi olarak Bir Gece Masalı'nda oynamaktadır. Su Burcu Yazgı Coşkun ve Burak Deniz'in başrollerini paylaştığı Bir Gece Masalı dizisi şimdiden birçok insanın favori dizisi oldu.
İlgiyle izlenen dizide Su Burcu Yazgı Coşkun ve Burak Deniz arasındaki yaş farkı da çok konuşuluyor. Dizide Canfeza karakterini oynayan Su Burcu Yazgı Coşkun 2005 doğumlu olup 19 yaşındadır. Mahir karakterini oynayan Burak Deniz ise 91 doğumlu olup 33 yaşındadır. Su Burcu Yazgı Coşkun, Kardeşlerim dizisinde Asiye karakterini oynayarak tanınmıştır. Burak Deniz ise Aşk Laftan Anlamaz dizisiyle ünlenmiştir. Bir Gece Masalı her akşam salı günleri ekrana gelmektedir. Geçen sezonun favori dizisi Bahar dizisine rakip olacaktır. Siz bu iki popüler diziden hangi diziyi izlemeyi düşünüyorsunuz? Bir Gece Masalı dizisinde en son Canfeza ve Selim evlenmişti. Bu bölümde Mahir bir planını yürütmek ister ancak başarısız olur. Bu planı başarısız olduktan sonra yolu tekrar Canfeza ile kesişir. Siz bu akşamki bölümü izlemeyi düşünüyor musunuz?